Eğitim Sen, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun iptal edilmesi, öğretmenlere dayatılan seminer ve sınavların iptal edilmesi, eğitim, öğretim ödeneğinin bütün eğitim emekçilerine ödenmesi ve banka promosyonlarının yenilenmesi talebiyle sokağa çıktı.
Hükümet yasanı al başına çal.
Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet yasanı al başına çal.
Öğretmenlik Meslek Kanunu iptal edilmeli. Öğretmenlere angaryaya dönüşen seminer sınav süreci durdurulmalıdır. Ekonomik ve özlük hak kazanımları ayrımsız uygulanmalıdır. Siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin asli bileşenlerinin görüşünü almadan masa başında hazırlanmış meslek kanunu ile eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarını tek taraflı olarak düzenlemiştir. Bu kanun muhatabı olan öğretmenlerin iradesi dışında onların hakları ve taleplerini dikkate almadan eğitim emekçilerinin bütün eleştirilerine rağmen yandaş sendikanın desteğiyle iktidar tarafından yasalaştırılmıştır. Anayasa Mahkemesi süreci devam ederken yönetmelik yayınlanmış ve öğretmenlik kariyer basamakları sürecinin uygulanmasına başlanmış. Anayasa Mahkemesi'nin bir an önce bu hukuksuz, haksız süreci durdurmaya, karar sürecini hızlandırmasını talep ediyoruz. Sendikamız tarafından yönetmeliğinin bütün maddelerine ilişkin Danıştay'a açılan iptal davası da kamu vicdanını yaralayacak eşitsizlikler ortaya çıkarmadan bir an önce sonuçlandırılmalıdır. Sendikamız bu kanuna dair sürecin başından bugüne eylem ve etkinliklerle itirazlarını yükseltmiş, hukuksal mücadeleyle bu kanunu ve bağlı olduğu süreci durdurmaya çalışmıştır. Ne yandaş sendika gibi kanunu desteklemiş, ne de iyileştirmeler, kısmi düzenlemeler talep etmiştir. Kanuna muhalefet eder gibi gözüküp üyelerini sınava hazırlama tutumuna da girmemiştir. Eğitim emekçilerinin bu kanun ve yönetmelik kapsamında angaryaya dönüşen seminer kıskacına alınmasına, sınava ve kariyer basamaklarına da karşı olan sendikamız bu kanunun ve yönetmeliklerin bir an önce iptal edilmesini, öğretmenlere yaşatılan anlamsız, nitelik kazandırmayan ve tersine öğretmen emeğini değersizleştiren bu sürecin bir an önce durdurulmasını talep etmektedir. Ekonomik krizin derinleştiği bu dönemde eğitim emekçilerin ekonomik, özlük, hak ve kazanımlarının kariyer basamaklarına, sınavlara endekslenmesi asla kabul edilemez. Tüm eğitim ve bilim emekçileri için hiçbir ayrım yapılmadan yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşanabilir bir ücret düzenlemesiyle özlük haklarının iyileştirilmesi ivedi biçimde hayata geçirilmelidir.
Kapsamlı ve bütüncül bir öğretmenlik meslek kanunu tüm eğitim emekçilerinin ekonomik taleplerini, başta iş güvencesi olmak üzere öğretmenlerin temel haklarını, sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye almak zorundadır. Mevcut meslek kanununun öğretmenlerin ihtiyaçlarını karşılamadığı açıkça ortadadır.